Merhaba sevgili öğrenciler. Derslerimiz uzaktan eğitim olacağı için beden eğitimi derslerimizde evde küçük egzersizlerle bedenen ve ruhen daha sağlıklı bireyler olarak hayatımızı devam ettireceğiz. Sizin için küçük egzersiz programları hazırladık ve bunları görsel bir şekilde size sunacağız. İlk hareketimizden başlıyoruz. Ellerimizi arkada birleştirerek başımızı sağa doğru yatırıyoruz ve hafif bir baskı uyguluyoruz. 10 saniye bekledikten sonra ellerimizi değiştiriyoruz ve başımızı diğer tarafa, sol tarafa doğru baskıyı uygulayıp hareketimizi tamamlıyoruz. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Ellerimizi başımızın arkasında birleştirdik. Üst ekstremite bölgesini önce sağ tarafa baskı uygulayarak esnetiyoruz. Daha sonra diğer tarafa baskıyı uyguladık. 10 saniye bekledikten sonra bu hareketimizi de tamamlıyoruz. Üçüncü hareketimize geçiyoruz şimdi. Sağ kolumuzu kaldırdık. Geriye doğru büküyoruz. Sol elimizle dirseğimizden tutup geriye doğru baskı uyguluyoruz. 10 saniye bekledikten sonra diğer kolumuza geçtik. Hareketi tamamladıktan sonra bitiriyoruz. Hareketimize geçiyoruz şimdi sevgili öğrenciler. Sağ kolumuzu öne doğru uzattık. Parmak uçlarımız aşağıya bakacak şekilde. Sol elimizle avuç içimizden tutup geriye doğru çekerek kolumuzu gerdiriyoruz. 10 saniye bekledikten sonra diğer kolumuza geçiyoruz. Aynı şekilde hareketimizi tamamlıyoruz. Üçüncü hareketimize geçiyoruz. Dizlerimizin üzerinde büktük. Evde sehpa veya sandalye kullanarak bu hareketimizi yapabiliriz. Dizlerimizin üzerine çöktük. Kollarımızı arkadan tuttuk. Göğüs kafesimizi öne doğru açarak stretching yaptırıyoruz. Ve 10 saniye bekledikten sonra hareketimizi tamamlıyoruz. Altıncı hareketimize geçiyoruz şimdi. Yere yüzüstü yatıyoruz. Dirseklerimizi birbirine paralel olacak şekilde yere koyduk. Kendimizi yukarıya doğru iterek üst ekstremiteyi esnetiyoruz. 10 saniye bekledikten sonra hareketimizi tamamlıyoruz. 7. hareketimize geçiyoruz şimdi. Sağ ayağımızı geniş bir adım öne koyduk. Dizimizi büküyoruz. Bu pozisyonda 10 saniye kaldıktan sonra ayak değiştiriyoruz ve hareketimizi tamamlıyoruz.
İkinci hareketimize geçiyoruz şimdi. Sağ ayağımızı geniş bir adım atıyoruz. Dizimizi yere koyduk. Üst bölgeden olmadı. Hareketimize geçiyoruz şimdi. Ellerimizi öne doğru uzattık. Merkez bölgeden mümkün olduğunca ellerimizi uzaklaştırıyoruz. Sandalyeye oturur pozisyonda dizlerimizi büktük. Aşağıya doğru çöküyoruz ve kalkıyoruz. Squat hareketimiz. 15 tekrar yaptıktan sonra 30 saniye dinlenip bir 15 tekrar daha yapıp hareketimizi tamamlıyoruz. Hareketimize geçiyoruz şimdi. Ellerimizi öne doğru uzattık. Sandalyede oturur pozisyonda çöküyoruz. Yukarıya kalkarken önemli nokta burada. Kendimizi yukarıya doğru sıçrattık ve tekrar düşme pozisyonunda sandalyeye oturur pozisyona gelecek şekilde ayarlıyoruz. 15 tekrar yaptırdıktan sonra 30 saniye dinleniyoruz. Bir 15 tekrar daha yapıyoruz ve hareketimizi tamamlıyoruz. Hareketimize başlıyoruz. Yüzüstü yattık yere. Eller birbirine paralel olacak şekilde şınav hareketimiz. Kalça ve baş düz bir şekilde olacak. Dizler kesinlikle bükülmeyecek hareketi yaparken. Hareketi yaparken dirsekler bükülecek. Göğüs kafesimiz yere değmeden yukarıya doğru kendimizi ittik. 15 tekrar yaptıktan sonra 30 saniye dinlenip bir 15 tekrar daha yapıyoruz ve hareketimizi tamamlıyoruz. Birinci hareketimize geçtik. Mekik hareketimiz. Ayak tabanlarımız yere temas edecek şekilde birbirine paralel. Ellerimiz göğüs kafesimizde çapraz bir şekilde duracak. Üst ekstremiteyi yukarıya doğru kaldırarak çene ve boyun temas etmeyecek şekilde tekrar geri pozisyona geliyoruz ve bir tekrarımızı tamamlıyoruz. 15 tekrar yaptıktan sonra 30 saniye dinlenip ikinci sete başlıyoruz ve hareketimizi tamamlıyoruz.